Babaannem gelecek, yukarı komşu çık, tamam mı? Yukarı ben geleceğim. Öpeyim seni, gel. Odamda dinle. Dede babaannem gelecek birazdan, merak etme. Ben geleceğim yanına. Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet, şu anda ilk yayınımızı yapıyoruz. Bakalım yayınımız nasıl olmuş. Şu anda ilk yayınımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, oyuncu koltuğu için bir destek olalım lütfen, oyuncu koltuğu için. Aşağıdan Bynogame linkimi bıraktım. Oradan bana destek olabilirsiniz. 1 TL de yeterli yani.
Rakiplerini yok et.
Gönlünüzden ne koparsa arkadaşlar. Şöyle. Hemen şöyle. Hop, ilk kilimizi alalım şöyle. Sonra şöyle gidiyoruz. Tabancayı açmış. Tabancayı niye açmışlarsa artık.
İki kişi.
Aga be. 40 canım. Şu an 2'ye 1 gidiyoruz. Biraz aim training yapalım. Hop.
İntikam.
Yat bakayım aşağı. Tabanca açmasalardı keşke. Uy, çok fena sıyırdı. Bak birileri tabanca kullanıyor. Uy.
İki kişi.
Şu tabancayı niye açmışlar ya? Aga be ulan.
Üç kişi. Lider katili.
Dur bekle bekle bekle. Attık bıçımızı be.
Kasap. Temiz iş.
Helal, easy. Çok güzel gidiyoruz. 6'ya 1. Hop, gördüm seni. Bekle bir saniye. Oba.
Seri katil. Katil avcısı.
Şu anda 7'ye 1 gidiyoruz. Aha gördüm. Çıkar mı oradan? Yok, çıkmadı. Tekrardan şöyle gidelim. Arkaya doğru dolaşalım. Birileri yok mu? Haydi bakalım. Göster bize. Hop. Aga be ulan. Son anda bir de Leon 1 alalım bakalım nasıl olacak Leon 1 ile. Aa, tek atmadı lan silah. Aga şu Leon 1 tek atmıyor ya, ona sinir oluyorum ya. Aha bekle. Böyle geberirsin işte, bir canım vardı.
İntikam.
Hop, 2'yi de aldık.
İki kişi. Keskin nişancı.
3'ü de aldık.
Üç kişi.
Çok güzel. Uy. Ay sıyırdı. Uy, 4'ü de aldık.
Kasap.
Çok güzel.
Easy, çok iyi, güzel, çok güzel. Easy gidiyoruz ha. Şöyle. Bakalım. Aa, gördüm seni. Çok kötü. Uy. Yat bakayım. Şu anda 12'ye 4 gidiyoruz. Çok güzel.
İki kişi.
Hadi bakayım.
Üç kişi.
Uy. No scope. Aga dur dur dur.
Kasap.
Attık. Aga be ulan. Bir de Kar 98'e geçelim. İnşallah sesimi duymaz. Duymadı ya. Ulan biraz ses kas. Çık oradan. Uy.
İki kişi.
Yat aşağı. Şu şarjörü değiştirerek bir canımız kalmış diyecektim.
Üç kişi.
Çok iyi. Ah be. Lan zoom shot'ı açık olmasa var ya efsane olurdu. Uy. Aga be. Uy. 20'ye 8 gidiyoruz. Çok güzel. 20'ye 8 de yeter ya. Aa, gördüm seni. Uy, ince. Nereden kaçı? Benden kaçabilir misin lan? Burada mı o? Yok. Oo. Ulan nereye girmiş? Bak bak bak. Seni bir tabancayla
İntikam.
dur bakayım aslan parçası.
İki kişi.
Aga be. 23'e 10. Gidelim şöyle. Aga be. Yine de 11 kere ölmüş. En az ölenlerden biri de benim ha. Şöyle bir vuruş gelir mi?
Lider katili.
Oy.
İki kişi.
Çok güzel. Lan tam onu aşağı vurdum. Biraz da kar 98 oynayalım. Şu anda 25. 21 25 kilo ikinciyiz. Baba kilimi çaldı bak. Oy. Oğlum saklandı ya, pustu. Bu sayılmaz. Aga be ulan zıplamasa vuruyordum ya. Zıpladı. Bu ne yapıyor ya? Şöyle. Ha. Onu da vurdu. Lan sen yat aşağı.
İki kişi.
Galiba aga be ulan dördüncü olduk ya.
Maçı kaybettin.
Kötü. Neyse. Bir de bir taarruz geçelim bakalım. Herkes tek. Taarruz favela. Şöyle geçelim. Evet arkadaşlar, aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten bu benim için önemli. Bino Game hesabımı da takip etmeyi takip diyorum.
Rakiplerini yok et.
Destek olmayı unutmayın Bino Game'den bana da. Şöyle. Hop, ilk killimizi de aldık.
İki kişi.
İkinciyi de aldık. Gösterir misin? Şöyle bir al bomba.
Üç kişi.
Hadi bakayım yat. Neredesin? Oğlum ya bombalar fena sarsın. Gel bakalım.
İntikam.
Hop, intikamımı alırım böyle sizden.
İki kişi. Lider katili.
Çok güzel. Şöyle bir bomba salladım. Aga be. Bu
Üç kişi. Tam kafadan. Kasap. Lider katili. Seri katil. Tam kafadan.
çok güzel.
Seri katil.
Lan anca arkadan gelir. Bir de bir NPC çekelim bakalım. Ulan sizi gidi arkacılar var ya.
İntikam. İki kişi.
Uy.
Kelle avcısı.
Aga be. Ulan şu dürbün açmasam vuracaktım orada. Dürbün. Oy.
Tam kafadan.
Yat bakayım aşağı hop. Aga be. Eğilmese var ya. Bendeydi o. Öyle haydi bakalım. Nerede adam? Aa, gördüm bir tane. Güzel. Şu anda 14'e 6 gidiyoruz. 3. sıradayız. Gördüm seni.
Tam kafadan.
Yat bakalım. O biri daha doğdu şurada.
İki kişi.
Ses kaslan biraz ses. Şöyle. Kimse yokmuş. Şöyle gidelim. Şöyle. Dur.
Üç kişi.
Oba. Sanki görünmüyorsun orada. Bir de bir avuk çekelim tekrardan. Haydi bakalım gel. Çok güzel. 17'ye 7 gidiyoruz bu arada. Bir kill daha geldi. Bir kill daha.
İki kişi.
2 kill oldu. 2 kişi. Burada biri doğdu. Aga be ulan çıktı. Çıkmasa var ya bir koyacaktım. Oba şöyle gidelim. Haydi bakalım neredesiniz?
Üç kişi.
Uy! O neydi öyle? Aga be. O daha avantajlı pozisyondaydı. Bir de bomba geldi ya sarstı. Şöyle yukarıdan doğru gidelim. Çok güzel. Ulan ne yaptı orada ulan? Pingi var galiba. Pingden vuramadım.
Tam kafadan.
Çok güzel. Aga be ulan. Döndüremedim elimi. Olsun olsun olsun. Güzel gidiyorsun. Yukarılara doğru bakalım. Evet arkadaşlar, aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Derken öldük. 22-12 3. sırada çok güzel gidiyoruz. Haydi biraz kill ya. Ha gördüm seni. Gel. Aga be ulan kaçtı. Aha.
İki kişi. Tam kafadan.
Buradaysan çık.
Oğlum. Aga burada ne var lan? Baba baba. Yat böyle aşağı. Öyle pusmakla o işler olmaz. Oğlum pinkleri var lan bunların. Pinkleri olmasa pink var.
İki kişi.
Biri daha var. Lan yat aşağı. Ulan ya 3-1 deneyeyim dedim de yok olmadı. Tabanca 3-1 vurmuyor ki. Uy. Neyse.